Merhaba. Sanat, tasarım, teknoloji ve bilimin kesişim noktalarına hoş geldiniz. Bugün, zaman yolculuğu bilimsel olarak mümkün mü? Geçmişe gidip hatalarımızı düzeltebilir miyiz? Geleceğe bakabilir miyiz gibi soruları ele alıyoruz. Bilimin bu konuda neler söylediğine, herkesin anlayacağı bir dille bakacağız. Ardından, zaman yolculuğunu sinemada en etkileyici şekilde işleyen beş filmi inceleyeceğiz. Hazırsanız, bilimin mantığı ve sinemanın hayal gücüyle zamanın derinliklerine yolculuğa çıkalım. Zaman yolculuğu deyince akla genellikle geçmiş gelir ama bilim geleceğe yolculuğun mümkün olduğunu söylüyor. Anahtar, Einstein'ın görelilik teorisi, zaman, hızınıza ve kütle çekime göre değişir. Işık hızına yakın hareket eden bir astronot için zaman yavaşlar. beş yıl uzayda geçiren biri döndüğünde dünyada otuz beş yıl geçmiş olabilir. Bu, geleceğe yolculuğun bilimsel olarak mümkün olduğu anlamına gelir. Aynı şekilde, güçlü kütle çekim alanlarında da zaman yavaşlar. Örneğin bir kara deliğin yakınında. Interstellar filminde bu konuya değineceğiz. Kısacası, yeterince hızlı bir uzay gemisiyle veya kara deliğe yakın bir yolculukla geleceğe gitmek teorik olarak mümkün. Geleceğe yolculuk mümkün. Peki, ya geçmiş? Geçmişe gitmek, mantıksal paradokslar yaratıyor. En ünlüsü Büyükbaba paradoksu. Geçmişte büyük babanızı engellerseniz, siz hiç doğmazsınız. Ama o zaman geçmişe kim gitti? Bu tür paradokslar, geçmişe yolculuğu bilimsel olarak son derece problemli ve şimdilik imkansız kılıyor. Evrenin tutarlılığını korumak için geçmişi değiştirmenin bir şekilde engellendiği düşünülüyor. Geçmişe yolculuğun paradokslarını aşmak için solucan delikleri ve paralel evrenler gibi teoriler ortaya atıldı. Solucan delikleri, uzay zamanı iki noktadan birleştiren tüneller. Ama varlıkları ve kullanılabilirlikleri tamamen teorik. Geçmişi değiştirmenin çözümü olarak paralel evrenler öneriliyor. Geçmişte bir şeyi değiştirirseniz, yeni bir zaman çizgisi oluşur. Böylece kendi evreninizi değiştirmezsiniz, alternatif bir gerçeklikte mahsur kalırsınız. Bu fikir, paradoksları ortadan kaldırsa da sonsuz evrenler gibi baş döndürücü sonuçlar doğuruyor. Şimdilik bunlar matematiksel olasılıklar. Şimdi sinemaya geçelim. İlk durağımız The Time Machine. Filmde Alexander Hartdegen, nişanlısının ölümünü engellemek için zaman makinesi icat eder. Ancak her denemesinde nişanlısı farklı bir şekilde ölmeye devam eder. Bazı olaylar değiştirilemez sabit noktalar gibi görünür. Bu, kozmik sansür fikrinin sinemadaki yansımasıdır. Alexander cevabı geçmişte bulamayınca geleceğe gider ve insanlığın evrimiyle yüzleşir.
Film, kaderin değişmezliği ve zaman yolculuğunun felsefi boyutunu sorgular. Zaman yolculuğu, burada bir macera değil, insanlığın anlam arayışıdır. Zaman yolculuğu denince akla ilk gelen filmlerden biri Back to the Future. Marty McFly, yanlışlıkla anne ve babasının tanışmadığı bir döneme gider ve annesi ona aşık olur. Bu, Büyükbaba paradoksunun eğlenceli bir versiyonudur. Eğer anne ve babası tanışmazsa, Marty hiç doğmayacaktır. Marty, hem geçmişi düzeltmek hem de kendi varlığını kurtarmak zorundadır. Film, küçük eylemlerin geleceği nasıl değiştirebileceğini ve aile bağlarının önemini vurgular. Back to the Future, zaman yolculuğunu eğlenceli ve unutulmaz kılan bir klasik. Zamanın göreliliğini en iyi anlatan film Interstellar. Astronotlar, bir kara deliğin yakınındaki gezegende zamanın yavaşladığını deneyimler. Orada geçen bir saat, dünyada yedi yıla denk gelir. Bu bilimsel olgu, filmde bir baba-kız ilişkisiyle duygusal bir şekilde işlenir. Cooper, uzayda zaman yavaş akarken, kızı dünyada büyür ve yaşlanır. Interstellar, bilimi ve insan duygularını birleştirerek zaman kavramını sorgulatır. Sevgi, zaman ve mekanı aşan bir güç olarak öne çıkar. on iki Monkeys, zaman yolculuğuna karanlık ve determinist bir bakış sunar. James Cole, insanlığı yok eden bir virüsün kaynağını bulmak için geçmişe gönderilir. Ama tarihi değiştirmek mümkün değildir. Film, geçmişin değiştirilemezliğini ve zaman yolculuğunun bir kısır döngüye dönüşebileceğini gösterir. Cole'un yaşadıkları, kader ve özgür irade arasındaki gerilimi ortaya koyar. Zaman yolcusu, tarihi değiştirmek yerine, olayların gerçekleşmesini sağlayan unsur haline gelir. on iki Monkeys, zaman yolculuğunun en karamsar ve düşündürücü yorumlarından birini sunar. Son filmimiz Predestination, zaman yolculuğu paradokslarını zirveye taşıyor. Bir ajan, zamanda yolculuk yaparak suçları önlemeye çalışırken, kimlik ve varoluş üzerine şaşırtıcı bir döngüye girer. Film, Bootstrap paradoksunu merkeze alır. Bir karakter, kendi kendisinin hem annesi, hem babası, hem çocuğu, hem de düşmanı olabilir. Olaylar, neden-sonuç ilişkisini tamamen altüst eder. Predestination, izleyiciyi kimlik ve kader üzerine düşündüren, şaşırtıcı bir finalle noktalanır. Paradoksları ve zihin açıcı hikayeleri sevenler için ideal. Bugün, bilimin gerçekleriyle ve sinemanın hayalleriyle zaman yolculuğuna çıktık. Geleceğe gitmek mümkün, geçmiş ise paradokslarla dolu bir bilmece. Sinema, zaman yolculuğunu insan olmanın temel sorularıyla birleştiriyor. The Time Machine kaderi, Back to the Future küçük eylemlerin gücünü, Interstellar sevginin zamana meydan okumasını, on iki Monkeys kaderin kaçınılmazlığını, Predestination ise varoluşun paradoksunu sorgulattı.
Zaman makinesi icat edemesek de bu hikayelerle zihnimizde yolculuk yapıyoruz. Unutmayın, her birimiz saniyede bir saniye hızla geleceğe yol alıyoruz. En büyük macera, kendi hayat zaman çizgimizde saklı. Hoşça kalın.